Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef çok acı bir haberle karşınızdayım. Antalya'da 52 yaşındaki Emin Bayrakçı yaklaşık 20 gündür kaldığı pansiyonda yaşamını yitirmiş olarak bulundu. Hem de 3 gün sonra. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Olay saat 13.00 sıralarında Muratpaşa ilçesi Tahılpazarı Mahallesi 461 sokaktaki bir pansiyonda meydana geldi. Yaklaşık 20 gündür pansiyonda kalan Emin Bayrakçı odasından çıkmayınca pansiyon görevlisi durumu 112 acil çağrı merkezine bildirmiş. Pansiyona gelip odaya giren ekipler Bayrakçı'nın 3 gün önce yaşamını yitirdiğini belirledi. Bayrakçı'nın cenazesi yapılan incelemenin ardından Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili geniş çaplı bir soruşturma başlatıldı. Odaya başka birisinin girip girmediği araştırılıyor. Evet dostlar, sizler bu acı olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen değerli yorumlarınızı aşağıda bulunan yorumlar kısmına yazın. Birlikte tartışalım. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.